Herkese merhaba sevgili dostlarım. yirmi dört Ağustos İstanbul Veli Efendi Hipodromu'ndan dokuz koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gündüz yarışlarında iki altılı ganyan mevcut ve bizler dördüncü koşu itibariyle başlayacak olan ikinci altılı ganyan tahminlerini sizlere paylaşacağız sevgili dostlar. İkinci altılı ganyan saatler on beş otuz gösterdiğinde handikap on beş mücadele ile başlamış olacak bin dokuz yüz metre çim pistte ve ben bu koşudaki ilk olarak bahsedeceğim safkan son iki yarışını kazanmaya çok yakın koşan ve Vedat Abiş'le buluşan yedi numaralı Aviator olacaktır. Kazanması benim için normal sonuç olacaktır. Fakat rakip hanesinde üç numaralı Queen Ayça da yine son iki birincilikleri ile yine rakibi olacaktır. Hatta altı numaralı Honeymoon ise Adem Arslan idaresinde son yarışındaki ikinciliği ile sürprize imza atabilir. yedi üç altı bu ilk üç sıralamasındaki safkanlar bende ön planda, çizgi arkasında dört numaralı Naklov ve dokuz numaralı Merdokan eğer startta oyalanmaz ise yine sürpriz şansında değerlendirilmeli sevgili dostlar. yedi üç altı çizgi dört ve dokuz. Günün beşinci koşusuna baktığımızda Maiden mücadele bin altı yüz metre çim pistteki mücadelede beş numaralı İstanbullu Ahmet Çelik'le meydandan çıkmaya çok yakın. Rakip hanesinde ise on bir numaralı Muhbir oldu. Kaysbert orijin olmasıyla birlikte bugün için en yakın rakibi olacaktır beş numaralı İstanbullu'nun. Bu ikilinin dışına ise dokuz numaralı Bagrat ise yine Vedat Abiş'le ihmal edilmemeli sevgili dostlar. beş, on bir ve dokuz sıralamasını bu koşu için yeterli gördük. Geçiyoruz günün altıncı koşusu isimli bir koşu seyredeceğiz. Kısa vade yedi dişlere mahsus üç yaşlı Arapların kısa mesafedeki çim pist mücadelesinde ben ilk olarak beş numaralı Yamaç Torunu ile başlayacağım. Son iki çim performansını beğenmiştim bu safkanın. Rakip hanesinde üç numaralı Dilan Kız yine yetmiş handikapıyla göz dolduran bu safkan hata kollayacaktır. Hatta altı numaralı Yeşilpınar ise Mehmet Akyavuz'la ihmal edilmemeli sevgili dostlar. Bu üç silahşörlerin dışına bir numaralı Adem Perisi, iki numaralı Büyük Yıldız ve dört numaralı Kıvılcım Kız ise yine birincilik mücadelesine tutuşacak isimlerden olacağını düşünüyorum ve beş, üç, altı, bir, iki ve dört sıralamasını önereceğiz sevgili dostlarımız bu koşu için ve geçiyoruz günün yedinci koşusu, bir diğer isimli kupalı koşu bin dört yüz metre çim pistte sonuçlanacak ve ben bu koşuda beş numaralı Özçimşek'in e, rakiplerinin önünde fotoyu bulmasını bekliyorum. Alternatif bankomuzdur. Bu tip mesafeleri iyi koşabilen bir safkan fakat rakip hanesinde sürpriz şansında en yakın rakibi yedi numaralı Lima'nın olacağını düşünüyorum. Hata kollayacaktır yedi numaralı Lima. beş yedi bu ikilinin arkasına ise koşunun bombası eğer startla birlikte alacağı liderliği fotoya kadar taşıyabilirse önde çok boş bırakılıp altı numaralı Bornovalı'nın Bekir Mert Mırık idaresinde bomba yapabilir sevgili dostlar. beş numaralı Özşimşek alternatif bankomuzdur. Rakip hanesinde yedi ve altı numaralı safkanlar değerlendirmeye alınabilir.
Günün sekizinci koşusu handikap on altı iki bin iki yüz metre sentetik pistteki mücadelesinde günün bankosunu burada değerlendirdik. Zira son üç yarışını kazanmaya çok yakın koşan ve formda aprantisi Erhan Aktuğ ile start alacak olan Ekürlerden iki numaralı Alev Kıran'ın rakiplerinin önünde fotoyu bulmasını bekliyoruz ve günün bankosu olarak değerlendirdik sevgili dostlarımız. iki numaralı Alev Kıran bizde geçilmez. Günün kapanış mücadelesi bir diğer maiden mücadele yine çim pistte sonuçlanacak değerli izleyenler. Bu koşuda ilk olarak ben dört numaralı Demankan ile başlayacağım. Bugün için Apprentice ile sürprize imza atmasını bekliyorum. Zaman zaman etkili koşabilen bir safkan. Rakip hanesinde ise ilk çim performansına rağmen her ne kadar tabelanın gerisinde kalmış olsa da yedi numaralı Ketence Aslan'ı ise bir diğer Apprentice ile sürprize imza atmasını beklediğim safkan konumda. Hatta on iki numaralı Minnak sondan bir önceki çim performansı iyiydi. İkincilik elde etmişti ve beklentilerin yüksek olduğu bir isim. Bu üç silahşörlerin dışında üç numaralı Boramir ve on bir numaralı Hüzege yine meydandan çıkmaya yakın gördüğüm isimler. Hatta çizgi arkasında bomba yapmasını beklediğim iki numaralı Baba Tahsin olacaktır değerli izleyenler. dört, yedi, on iki, üç, on bir çizgi arkasında iki numaralı Baba Tahsin oldu. Bugün için İstanbul ikinci altılı ganyan değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.